Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte <laughs> Bugün sizlerle birlikte ROBLOX oynayacağız ve yanımda Morangutan var.
Selam.
Kuzenim oluyor kendisi. Tanıt kendini.
Benim adım Orangutan.
Morangutan değil, Kemal. <laughs>
Orangutan adım.
Morangutan da değil, Morangutan.
Soyadım iki yüz altmış beş.
<laughs> Bugün sizlerle birlikte oyun ismini ben söyleyemiyorum. Kemal'e bırakıyorum. Benim bacaklarım niye yok lan? Belim yok benim.
Ee, direkt size söyleyeyim oyunun adını. Altı Tortue.
Altı torture. <laughs> Altı torture. <laughs> İki oynuyoruz.
Öyle söyleniyor da siz anlayın diye Altı Tortue.
Altı torture iki oynuyoruz arkadaşlar.
Tortue.
Bu iki.
İki değil. İki oyuncu obisi bu. Normal ikisi.
Ha, iki oyuncu. <laughs> Ben iki saattir iki zannediyorum.
Gel lan şuraya. Gel gelme başka bir şey.
Bu oyunda iki kişilik dağa tırmanıyoruz. İple şey yapıyoruz. Ve yukarıda sekiz metre falan yazıyor. Ne, kaç yükseklik.
Biz en son oynamıştık en son.
Evet ama
Orada burada burada boş boş boş.
böyle iple bağlanıyoruz.
Ne oldu oğlum?
Birlikte şey yapmamız gerekiyor. İlk önden sen git bence.
Önden hep ben gideceğim hep ben.
<laughs> Oha, ne yaptın? Dur şimdi.
Tutuyorum tutuyorum tutuyorum.
Dur ben geliyorum.
Tutuyorum tutuyorum.
Oha. <laughs>
Tuttum. Bak düşmüyor. Allah biraz.
Çekiyorsun işte.
Ortadan çarpıştı.
Şuna ağaca tırmanarak yapsak. üç, iki, bir. Ya bak yine sen beni yaptın mı?
Ben yaptım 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 yaptım. Atla. Zıpla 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 zıpla. Zıpla. Heh.
Oh arkadaşlar şükür.
Sonunda. Sonunda Ela. Gidiyordum vallahi gidiyordum. Vallahi ben köşeye giderek böyle gideceğim. Oh tamam.
Sıla, Sıla ve Miray da gelmiş. Dur.
Siz ne yapıyorsunuz? Buraya kadar geldik.
Siz de gelin videoya hadi.
Biz buraya kadar geldik.
Ya durun ama birlikte ilerleyelim.
Hayır iki iki.
iki iki ama...
Sıla gel.
Evet arkadaşlar şu an çok beklenmedik durum yaşandı.
Heh. Sakin. Ela sakin.
Ya gel. Ya gel şuraya.
Ya köprüden mi korkuyorsun işte?
Sıla.
Geç.
Tamam gel. Şimdi bak sen, sen dur bak sen burada dur.
Geç kaldık.
Dur şurada. Gel buraya. Buraya gel buraya. Buraya gel. Tamam bekle. Sakın aşağı atlama. Tamam atla şimdi aşağı.
Tamam artık sen boşsun lan.
Tamam.
Arkadaşlar düştüler.
Ela çok güzel düştüler ya.
Ay, çok fena düştü. Like atmayı unutmayın.
Tamam zıpla. Ben seni... Dur dur dur. Dur! Gel.
Ay çok fena.
Gel.
Evet.
Bekleyin bizi.
Sen bir saniye.
Ela gel.
Dur ya, sonra beklemeyecek miyiz?
Ya onlar gelir birazdan.
<laughs>
Şimdi.
Daha demin çok komik düşün. <laughs> Çık. Aa!
Ne yapıyorsun? Beni niye ittiriyorsun? Gördünüz mü? Dur. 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 Ya aşağı gitmeyeceğim. Ya ben şey yapmıyorum ki. Dur geleceğim, merak etme. Ya dur ben tam geliyorum. Dur. Dur. Hayır. Ben daha da Sıla. İki de bir araya gelmemeli. Ya dur geliyorum. Ama beni nereye bakmıyorum, uçuyorum. Dur. Hı, tamam. Bu sefer sakiniz.
Sen git.
Güzel ilerleyeceğiz.
Siz kaçıncı metredesiniz?
yüz beş.
yüz bir, iki.
Beş.
Tamam ben atladım.
Beş. Hayır, yüz beş, beş.
Tamam. Ela.
Hadi atla. Diyor ki burada başını kullan, yani benim kafamı
Ela ya.
Kafam çarpıyor.
Oo.
Yavaş yavaş yavaş
Ya attım davet Ela.
Geçti.
E, Ela onlar oraya gitmiş hadi ya.
Tamam.
Biz yüz yirmi altı, yüz yirmi yedi, yüz yirmi sekiz.
Biz hala yüz beşteyiz.
Ne? yirmi beş.
yüz beşteyiz.
Atlayayım mı?
Siz gelene kadar biz.
Evet, siz öleceksiniz çünkü. Sizin daha iki yüze kadar çok var.
Evet, siz öleceksiniz.
Sanki size hiç yok.
Var da biz yapacağız yani.
Şür.
Ela oynamayacağım ben ya.
Ama vallahi bilerek yapmadım.
Düşüp duruyorsun ya.
Bir dakika ya, burada ne yapacağız?
Dur. Dur bir.
Bekleyemem seni. Hep burada düşüyoruz ya.
Ha, anladım ben.
Dur ama burada yukarıya çıkabilir.
Hadi Miray. yüz otuz sekiz hadi. Ah dur.